Evet başkanım, canlı yayına gireceğiz biz. Sporcularımızdan Süleyman'la Fener.
Ee, tabii bu yılki e, Avrupa Şampiyonası geçen seneki yıla göre kıyasladığımız vakit e, madalya sayımızda bir düşüş var. Ancak geçen sene normal bir Avrupa Şampiyonası'ydı. Biz de Avrupa Şampiyonası'na göre hazırlanmıştık, öyle katılmıştık. Orada gerçekten çok büyük başarıya imza attık. Ancak e, bu yıl e, olimpiyatların arefesi bir yıl olduğu için, e, kota maçlarımız da çok yakın olduğu için doğrusu Avrupa Şampiyonası bir turnuva gibi, bir hani çocuklarımız bir tecrübe kazansınlar gibi değerlendirdik. E, değerlendirmek zorunda kaldık çünkü bu yıl e, olimpiyat e, hedefimiz olduğu için e, olimpiyat yılında Avrupa Şampiyonası'na özel bir hazırlık yapamazdık. E, bizim hazırlığımız kota maçları. Yani e, Mart ayının üçüncü haftasında Macaristan'da yapılacak e, Avrupa kota maçlarına ve Nisan'ın sonunda Sofya'da yapılacak, Bulgaristan Sofya'da yapılacak e, dünya kota maçlarına hazırlanıyoruz. E, burada en iyi kotaları alarak, yani bayanlarda dört, Greco-Romen'de dört, serbestte dört, toplamda on iki kota alarak e, olimpiyatlara katılmak istiyoruz. Biz bu Avrupa Şampiyonası'nı bu sene bir e, turnuva şeklinde, sporcularımızın maç tecrübelerini arttırmak şeklinde düşündük. Ona göre hareket ettik, ona göre katıldık, o psikolojiyle katıldık.
Aslında biraz da hazırlık olarak baktınız.
Yani hazırlık olarak baktık.
Olimpiyat vizesi kaç kişi aldı şu an? Kaç?
Şu anda e, dört tane olimpiyat vizemiz var. Toplam hedefimiz bizim on iki. Avrupa kota e, vize maçlarımız var. Dünya kota vize maçlarımız var. Biz bu e, kota maçlarında kotalarımızı, yani arzu ettiğimiz, beklediğimiz kotalarımızı alarak e, ülkemizi olimpiyatlarda başarıyla temsil etmek istiyoruz. Burada tabii Süleyman e, Karadeniz'in bir şampiyon olarak yeni bir şampiyonun doğması Türk güreşi için, hele hele o siklet için çok önemli bir kazanım oldu. Çok önemli bir kazanç oldu. Çünkü doksan yedi kiloda e, gerçekten e, olimpiyatlarda e, barajı alacak sporcumuz yoktu. Bu bizim için gerçekten çok büyük bir kazanım oldu. İnşallah yani e, Taha Akgül'ün, Soner Demirtaş'ın, Süleyman Atlı'nın yanında yeni bir şampiyonumuz daha var. Süleyman Karadeniz'imiz var. E, ve bu şampiyonlarla inşallah Tokyo'da ülkemizi başarıyla temsil edeceğiz. Yani
O zamankine göre yüzde daha mı iyi?
yok, aynı. Şöyle söyleyeyim size, iki bin on altı Las Vegas'taki Dünya Şampiyonası'nda da dört vize almıştık.
Ee, burada Kazakistan'da yapılan Dünya Şampiyonası'nda dört vize aldık. Şimdi şunu da söyleyeyim. Kazakistan'daki Dünya Şampiyonası tabii e, dünya güreşi için, sadece Türk güreşi için değil, dünya güreşi için çok büyük, büyük bir hezeyan oldu. Yani hiç beklemediğimiz sporcularımız e, farklı gruplara düştüler. Güçlü ülkeler aynı gruba düştü. E, zayıf ülkeler aynı gruba düştüler. Ve burada Avrupa, birçok Avrupa, dünya ve olimpiyat şampiyonları tabii vize alamamış oldular. Bu tabii dünya güreşi için çok büyük bir eksiklik, çok büyük bir kayıp. Bir de kotada da düşüklük var. Yani her siklette iki bin on altı Rio Olimpiyatlarında yirmi üç sporcu katılırken iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarında on altı sporcu katılacak. Tabii işimiz biraz daha zorlaştı. Hem dünya şampiyonasındaki kura hem de kota maçlarındaki düşüşten dolayı işimiz oldukça zorlaştı. Ama bu zorluklara rağmen biz burada sporcularımızı gördük. Yani bu bir prova olmasına rağmen, bir deneme gibi olmasına rağmen gerçekten çok büyük performans gösterdiler.
İyi bir provası oldu. Rakipleri gördük. Tabii ki e, daha akın olmadığını bir boşluk hissediyoruz. Kaptanımız yanında olmadığı için bir altın eksik madalya döndük. İnşallah o da şimdi iyi bir tedavi geçiriyor. Tedaviden sonra şimdi ikili kamplar başlıyor. Hedefimiz başkanımız söylediği gibi olimpiyat. Yani bütün çalışmalar, her şey e, olimpiyat için. İnşallah olimpiyatta başarılı olacağız diye inanıyoruz.